Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından yeni rotalar oluşturmak ve doğa severlerin hizmetine sunmak amacıyla gerçekleştirilen Tarihten Doğaya isimli proje kapsamında bugün yeni bir rota için Mustafa Kemal Paşa'dayız. Karadere yatağı boyunca devam edecek rotanın başlangıç noktası Suuçtu Şelalesi. Evliya Çelebi Bursa Seyahatnamesi'nde velhasıl Bursa sudan ibarettir der. Evet, su Bursa ile, Bursa su ile güzeldir. Uludağ'dan sonra Bursa'nın en büyük ikinci yükseltisi olan Çatal Dağı üzerinde yer alan ve ilçe merkezine on yedi kilometre uzaklıkta bulunan Suuçtu Şelalesi fay hattında oluşan bir çökme sonucunda meydana gelmiştir. otuz sekiz metre yükseklikten kayalık zemine dökülen şelalenin yamaçlarındaki çınar ağaçları ve vadi tabanında yer alan ulu çınarları her mevsim değişen doğal görünümüyle doğa severlere muhteşem bir manzara sunmaktadır. Antik dönemde Miletopolis ismiyle kurulan ilçenin adı Doğu Roma döneminde dördüncü yüzyılın başlarında kasabanın kadın yöneticisi Kirmastoria'dan gelir ve Kirmasti olur. Hatta Kirmastoria'nın erkek kardeşi Mihaliç'in ismi de bugünkü Karacabey'e verilir. bin sekiz yüz yetmiş beşe kadar Mihaliç'in bir nahiyesi olan Kirmasti'nin bin sekiz yüz seksen bir yılında belediye teşkilatı kurulur. bin dokuz yüz yirmi iki yılında belediye meclisinin aldığı kararla ilçenin adı Lala Şahin olur. Fakat aynı tarihlerde Edirne'nin bir ilçesinin ismi de Lala Şahin'dir. Bundan dolayı belediye meclisi tekrardan toplanır ve ilçeye günümüze kadar ulaşan ismi verilir: Mustafa Kemal Paşa.
İşgal yılları Mustafa Kemal Paşa'da çok çetin geçmiştir. Başta Çerkez Davut olmak üzere birçok savaş kaçkını bölgede çeteler kurarak bölge halkından zorla para toplamaya başlamıştır. yüz yetmiş ikinci Yaya Alay Komutanı Yarbay Osman Bey bölgede Kuvayi Milliye Teşkilatı'nı kurarak bölge halkını hem çetelerden hem de işgal kuvvetlerinden korumuşlardır. yirmi altı ay süren ve Yunanların birçok köyü yakmak suretiyle halka zulmettiği işgal on dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde otuz üçüncü Süvari Alayı yedinci Bölüğü'nün Sabri Bey komutasında ilçeye girmesiyle sona erer. Mustafa Kemal Paşa Kurtuluş Savaşı yılları ve Birinci Dünya Savaşı yıllarında toplamda beş binden fazla şehit vermiştir. bin sekiz yüz kırk dört yılı kayıtlarına göre Kirmastı kazası dahilinde on çiftlik bulunuyordu ve bunlardan beş tanesi padişah çiftliği hüviyetini taşıyordu. Sarayın canlı hayvan, et, süt ve süt ürünleri ihtiyaçları bu çiftliklerden karşılanıyordu. Bundan dolayı bu çiftliklerde bağ, bahçe, tarladan ziyade hayvan yetiştiriciliği ön plana çıkıyordu. Osmanlı'da İpek'in başkentidir Bursa. Fransız jeolog ve seyyah Auguste Viquenel, Osmanlı topraklarında on üç ay süren seyahatinin akabinde bin sekiz yüz altmış sekizde yayınladığı kitabında aynen şöyle der. Kirmaslı'da üretilen ham ipeğin kilosu kırk iki franktan satılıyordu ve bu ürün bin sekiz yüz elli beş Paris Milletler Arası Fuarı'nda sergilenen ürünler arasında yer alıyordu. yüzde altmışı orman olan Mustafa Kemal Paşa'nın Suuçtu Şelalesi'nden başlayan Karadere yatağı boyunca şelalelerin serinliğinde, kayınların gölgesinde ve sonbaharın enfes güzelliğinde devam eden beş kilometrelik parkurun son durak noktası Muradiye Sarnıç.